Ve Ekko'yu gösteriyorlar. Ekko gelirse muhtemelen
Orta koridor Sett, Orman, Ekko, yukarı koridor Sylas. Orta koridorda hemen erken aşamada e, Ekko, Sett e, direkt Syndra'nın ultisini, daha doğrusu sıçrasını alıp o koridorda ittirme üstünlüğünü ele geçirmesini engelleyecekler.
Bu arada
Sylas orman mı?
bu arada sen Ekko'nun orman olacağını düşündün ama Ekko Syndra'ya karşı iyi bir orta koridor seçimi.
Ee, özellikle Yampiri yengeçlere neredeyse hiç önem bile vermedi.
River'ın oyunun başında attı. Burayı izleyelim.
Bu arada kule altı geliyor. Kuleyi burada Pantheon tanklayacak.
Of.
Yalnız o kadar iyi kule hasarını tankladılar ki yalnız Kanavi biraz fazla hasar aldı. O çıkacak oradan.
İlk kanı aldı, sorun değil.
İlk kanı aldı ve çok iyi paylaşımını yaptılar kule hasarının. Ben işte Sylas gibi oynayayım, ona karşılık vereyim, baskın atayım, karşı baskın atayım derken geri düştü haliyle.
Evet.
Diğer tarafta çünkü daha rahat skor çıkarabilen bir ormancı var. Bu arada Yagao River'ın üzerine doğru gidiyor. Zoom'dan bir sıçra ulti geldi.
Oo.
River düşecek orada. Pantheon da geliyor. Luma'nın ne işi var burada? Tank'in sıçrası yok. Tank yakalanacak orada. Harika bir oyunda. Çift kitle kontrol. Tank düşecek burada. Skor Yagao'da.
Bir şekilde Ornn ultisini geri almayı başardılar ama aşağıda Loku'nun vakti çok. Wow.
Bu arada alt koridorda dört kişilik bir baskın var.
Sıçrası yok.
Lokum burada kendini feda etmek durumunda kalacak. Hiç yaklaşmadı bile Lemao. Ve Hanabi attığı ışınlanla birlikte skoru da alıyor. Yalnız Kanavi geldi şimdi buraya. Kanavi'nin hasarı gerçekten çok fazla, dikkat etmeleri lazım. İki kişi oradan çıkmak durumunda kaldı.
Bart.
River da çıkacak. Ama önce Ejder'i istiyor olabilecek mi Ejder?
Oy.
Ekko aldı.
Hayır. Ekko'da kaldı, Yagao'da kaldı Ejder.
otuz sekiz can.
Herhangi bir karşılık görmeden alacak gibiler. Çünkü Hanabi alt koridorda ışınlanı da yok. Ki zaten pek de savaşmaya gönüllü değil gibi P S G gerideyken. Dakika on ikide
Hani rakipteki e, kırılgan şampiyonları tek atma şansı olabilir eğer ulaşabilirsiniz.
ve dört bin altılık fark sürüyor. Bu arada Kaiwing çok fazla hasar aldı.
Uf. Yanlış yerlerde.
Kaiwing ultiyi de kullanıyor Zoom. Unified'ın üzerine de gidiyor. Yalnız Unified'de çok fazla hasar geliyor.
Oo, o ne?
Alt taraftan Pantheon geldi. Arındırını kullanıyor orada Lima, yalnız Q'sunu kaçırdı. Şimdi kalkanıyla birlikte kule hasarının da büyük bir kısmını engelliyor Unified.
Şu ana kadar Kaiwing biraz e, sınıfta kaldı diyebiliriz. Tabi burada e, Pantheon'un bu kadar etkili olmasının diğer büyük bir sebebi ise Kaiwing'in çok erken e, saniyelerde yakalanmasıydı.
Şimdi neler olacak? O Ornn nasıl yaşayacak merak ediyorum.
Evet, şu an bile karşısında duramıyorlar. Bu arada orta koridorda bir savaş. Kanavi orada Kaiwing'i yakaladı. Kaiwing kendi üzerine kullanıyor ultisini. Bir iki buçuk saniye daha kazandırdı. Hanabi'den gelen bir ulti var. Yetişmeyecek orada Kaiwing kurtarmak için. Kristal Ok boşa gidiyor ama Kaiwing dehşet saçmaya devam ediyor.
Ulti.
Tank yalnız oradan uzaklaşacak gibi görünüyor. Kanavi hasarının yeteceğini düşündü o ultinin.
Fakat play'indeki performansı arıyorlar.
Bu arada Yagao'nun yakınında üç tane P S G oyuncusu var. Şimdi River'ın üzerine doğru gidiyor. Kanavi'den de yardım geldi. Kaçabilecek mi acaba River oradan? Hayır.
Pantheon'dan kullanılan bir ulti var. Kaiwing'i yakalamak istiyor orada.
Ok.
Crystal Ok geldi. Unified'ı buldu. Unified'ın arındırı var. Şanslı bir an P S G oyuncuları için. Unified haricinde birine tutsa düşecekti çünkü o.
Yani P S G bir şeyler deniyor ama
Fakat burayı hala istiyor. Hala istiyorlar. Unified az önce arındır kullanıp bir nefes almıştı ama.
O.
Yine gri ekrana bakıyor.
Onun ultisi var.
Bart'tan kullanılan bir ulti. Tank orada şimdilik yaşıyor gibi görünüyor. İki kişiyi havaya savurmayı başardı orada Hanabi. Ee, yalnız setten
Oh.
Ornn aldı, Ornn aldı.
gelen bir ulti var. Zoom iki kişi kitle kontrol bir de. üç skor birden alt koridorda. iki skor Loken'da. Ve J D Gaming dakika on dokuzda on bin altın açtı fark. on bir bin beş yüz.
Ee, o yüzden o Baron gerçekten görüş anlamında durdurulması, yapılması çok zor bir görev haline dönüşecek.
Bu noktada J D Gaming.
Belki Bard, belki güzel bir Bard ultisi, belki River'ı pozisyona sokabilir ama yani dediğim gibi bunlar çok uç noktalar. Hani gerçekleşmesi zor ama imkansız değil.
Ya Baron şu an
Bard ultisi geldi. Hanabi bakalım ultiyi kullanacak mı burada? Hanabi'den gelen bu ulti var yalnız. Çok iyi durdurdu Hanabi'yi.
ooo!
Belki kendi düşecek orada ama daha iyi ve daha sağlıklı bir takım savaşı yapmasını sağlayabilir bu takımın. J D Gaming'in. Yalnız Kanavi çok az bir canla uzaklaştı. J D Gaming oyuncularında canlar bayağı azalmış durumda. Fakat yine de savaş istiyorlar. Crystal Ok Kaiwing'e geldi. Kaiwing üzerine kullanılan bir ulti Zoom'dan. Zoom şimdi balyoz gibiyle kalkan da kazandı. Bayağı tankladı orayı. Kaiwing düşecek. Buraya kadar altını Hanabi'ye geldi ama Hanabi de düştü. Toplamda dört skor. Katliama çok yakın burada.
Hadi bakalım.
J D Gaming ve son skorla birlikte Yagao ile birlikte katliam yapıyorlar.
Yalnız bakıyorum şu an on beş saniye civarında bir süre var. Bitirebilecekler mi?
Bitirecekler ya.
Bitirirler. Daha çok rahat bitirirler.
Ashe nerede? Tamam, Ashe de geldi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Okey, tamam.
Loken da geliyor.
yirmi üç dakika J D Gaming için.
Ya niye böyle oluyor? Benim anlattığım maçlar niye böyle stomp oluyor ya? <laughs> Ben de böyle...
Yani Johnny en sonunda göndereceğiz seni buradan.
Harbiden ya, lanetli miyim neyim? Dün de böyleydi ilk üç maç.